Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Cover Strike oynuyoruz. Hadi başlayalım. Böyle on birinci. Evet. Hemen gidelim. Neredeyiz? Hop. Hop, ne oluyor lan? Sıkmıyor yani. Heh. İşte. İkinci düşman öldürdük. Oh. Oo, çok kişi geldiler. Öldürdük. Evet, sen de gel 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 gel. Geleceğin varsa göreceğin de var oğlum. Aha. Evet. Silah değişiyor. Evet, şey düştü. İlk yardım kiti düştü. Oh. Saldırılar saldırı geliyor. Evet. Şimdi silah niye değişti arkadaşlar? Ben mi değiştiriyorum anlayamadım ama. Mermi doldur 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 doldur. Evet. Bir tane burada var. Hop. Evet. Şimdi çevir çevir çevir. Şurada. Evet. Hop, mermi bitti. Hmm, arkada da mı var? Döndü. Evet. İlk yardım. Evet arkadaşlar, bu bölümü geçtik. on yedi kilo almışız. dokuz dakikada da bitmiş. dokuz dakika yazıyor da daha iki dakika oldu. dört bin yüz lira altın cebimizde. Tamam. Ee, istediğiniz oyunlar varsa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım. Buradan gelen kesinlikle vardır. Burada bekle, geldiler. İlk yemimiz geldi. Çık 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 çık. Evet, bir tane daha geliyor. Çabuk. Hop hop. Hoppa. Hop, mermi bitti. Düzenli düzenli düzenli. Evet. Evet evet evet, böyle böyle öleceğiz ama canımız çok az. İlk yardım kiti verelim. Hadi birinizden ilk yardım kiti düşsün. Düş düş. Öldü. Sıkmayın lan. Evet, hadi öldürdük. Çok az canımız kaldı arkadaşlar. Ölmeyelim. Ölmeyelim. Ölmeyelim.
Saklanmış. Allah, öldük ya. Olmadı. Geçemedik arkadaşlar. Bir bakalım. kırk dört bin liramız var. Bakalım silah alabiliyor muyuz? Bu otuz sekiz bin lira. Bu kaç? kırk sekiz. Bizim silahımız bunlar var. Bu kaç lira? Bakıyorum. yüz altmış sekiz, yüz elli sekiz. Biz şunu, ben bunu biraz daha para biriktirelim, alalım arkadaşlar. Tekrar devam edelim görevimize. on ikinci bölüm. Ee, istediğiniz oyunlar varsa e, yorumlarda belirtin arkadaşlar. Android'den oynanan. Bir önceki videolarımı da izlemeyi unutmayın. Hop hoppa. Vur oğlum vur. Vur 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 vur. Evet. Evet. Şimdi şurada iki kişi vardı herhalde. Aynen. İyi. Aa, A K aldık. Şimdi arkamızda da var. Evet. Hoppa. Hop hop. Arkadaşlar bunlar çok geliyorlar ya. Sıkıştım lan burada. Kalk ayağa. Öleceğiz. Hayır. Hayır. Arkadaşlar bu bölüm çok zor. Geçilmiş. Geçemedim bir. Ee, tekrar oynayalım. Bu sefer geçeceğiz inşallah. Ee, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ben de buradan gideyim bu sefer. Hep oradan gittik. Kesin bu sefer de buradan çok kişi gelecek ha. Ne dedim? Gelecek ya sonra bak hepsi. Aha bizim adamı öldürdüler. Ben mi öldürdüm lan yoksa? Sık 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 sık. Arkadan gelen var mı? Yok. Temiz. Evet. Vur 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 vur. Hop. Vur. Hayır. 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 Evet. Mermiyi değiştirebiliyorum. Değiştir, değiştir, değiştir. Hop hop gelmeyin lan. E, bu neyin? Mermi düştü. Tamam güzel. İyi. Öldü. Bu sefer geçeceğiz gibi geliyor arkadaşlar bana. Haydi haydi haydi. Evet. Değiştir. Bacağından vurdum adamı. Onu da vurdum. Onu da vurdum. Mermiyi değiştirdik. Vur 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 vur. Kaçma. Hadi o, o, az kaldı. on dört tane kill almışız. Vur şunu vur vur vur. Hoppa. Yukarıdan sıkıyor bak. Taktikçiye gel.
Arkadan geldi. Hayırdır oğlum siz? on yedi. Hadi bir tane daha arkadaşlar. Bir iki. Son bir adam. Evet hadi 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 hadi. Gel lan buraya. Yes. Öldürdük arkadaşlar. Çok zor bir görevdi ya. Neyse. Bir bölüm daha oynayalım. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Evet başladık. Şimdi bakıyoruz. Öldür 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 öldürdük. Tamam. Şimdi bir kişi daha geliyor. Kaçma kaçma kaçma. Kaçtı. Sen de gel. Sen de gel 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 gel. Hop sen nereye geliyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Gitme. Nereye gidiyorsun? Kaç. Saklan saklan saklan. Hop vur onu. Tamam. Gel. Hop git onun yanına. Vur onu. Tamam aferin. Şimdi bakıyorum. Şunu vur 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 vur. Oğlum bizim adamı vuruyorum ben anca. Allah mermi bitti. Yani bunu da geçemeyeceğiz herhalde arkadaşlar. Mermi bitti, vurmayın. Canımız da hiç kalmadı ha. Daha çok var. Gel lan buraya. Kaç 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 kaç. Vur. Kaç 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 kaç. Allah öldük arkadaşlar. Ee, atlayalım. Ana menüye gidelim. Şöyle. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, bir daha gelmesi için like atmayı unutmayın. Bay bay.